Herkese merhaba, iyi yayınlar Emre Eren. İlk önce şunu sormak istiyorum dün akşamki maçla ilgili. Barış Alper'e ne oldu? Geçen yıl yani yaz döneminde izlediğimiz o milli takımlardaki Barış Alper nerede? Neden izleyemiyoruz? Neden göremiyoruz şu an Barış Alper'i?
Ya Barış Alper yerle yeksan oldun be kardeşim ya. Young Boys maçlarında ikisinde de yoksun. Ligde yoksun. Avrupa'dan döndük. İnanılmaz performansların vardı. Ne oldu oğlum sana ya? Ne oldu? Biri sana bir şey mi dedi ya? Biri sana bir şey mi yaptı yani? Nedir senin bu performans düşüklüğün? Nedir senin bu organizasyon eksikliğin? Nedir bu senin saha içindeki tavrın, tarzın? Ya penaltı istiyorsun, bir sarı kart görüyorsun, olmayacak bir sarı kart. Arkada adama atlıyorsun sinir harbiyle. Yani kardeşim artık bir kendine gel, bir çeki düzen ver kendine ya. Yeter. Çünkü sen çok değerli bir oyuncusun. Sen hem Galatasaray'da hem milli takımda çok özel işler yapabilecek oyuncusun. Ama bu kadar performans anlamında bu kadar kötü oynaman, bu kadar enteresan şekilde kötü oynaman herkesi yaraladı kardeşim.
Çok fazla agresif davranıyor, değil mi?
Bir çeki düzen ver kendine ya. Yeter.